Olay Mart 2018'de ilçede bulunan Ege Sanayi sitesinde bulunan bir tornacı dükkanında meydana geldi. O dönem 7. sınıf öğrencisi olan Soner Edis, iddiaya göre tornacı dükkanı önünde pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğradı. Vücudunun çeşitli bölgelerinden ısırılan ve kanlar içerisinde kalan çocuk, ağır yaralandı. Çiğli Bölge Eğitim Hastanesi'ndeki ilk müdahalenin ardından, Ege Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilen Edis'in, sol kolunun kırıldığı ve vücudunun çeşitli bölgelerinde doku zedelenmeleri meydana geldiği tespit edildi. Yaklaşık 4 yıl önce pitbull cinsi köpeğin saldırısının ardından zor günler geçiren Soner Edis, eskisi gibi sağlıklı yürüyemiyor. Köpek saldırısı sonucu fiziksel olarak aksaklıkları bulunan çocuk, fizik tedavisi görmeyi sürdürüyor. Yaşadığı travma ve fiziksel aksaklıklarından ötürü psikolojisi de bozulan Soner Edis, psikolojik tedavi görüyor.
Ambulans geldiği zaman çocuğum pala parça olmuş, üstünde bile elbise yoktu. Üstündeki elbise kadar para parça etmişti. Çocuğum bir ölü gibi içeride çıkarttılar. Sonra bize haber geldi, biz hastaneye gittik. Bir cenaze gibiydi. Oraya aynı dakikada 3-4 tane hastane götürdük. Orada benim bir çocuğum bir kolu bir ayağı kesilecekti. Sonra Allah bin kere razı olsun, bir tane yabancı doktor bize rast geldi. O çocuğumu düzene soktu. Bir gün köpeğin sahibi ne geldi, ne sordu, ne soruşturdu, ne dedi çocuğun, ne oldu, ne olmadı. Çocuğun psikoloji bozuk. Kimse ne görüşüyor, ne konuşuyor. Doktorlar da hepsi biliyor. Doktorlarla küfür etti, doktorlarla kavga etti, bizimle kavga ediyor. Evde çıkmıyor, kimseyle görüşmek istemiyor. Çocuğum sakat kaldı ayağı. Ben her çocuğum ilacı en az 400-500 milyon para veriyorum. Ben her ameliyata en az 1 milyar, 1,5 milyar para veriyorum. Bizim başımıza geldi, kimsenin başına gelmesin.